Uğur Taki Tattoo'dan selamlar. Ne yapıyoruz? Tabii ki yapıştırıyoruz. Kime yapıştırıyoruz?
Furkan.
Furkan'a yapıştırıyoruz. Çıkın çıkın gelin dedik. Furkan da geldi. Yapıştırıyoruz. Şöyle tutuyoruz. Aynen bu şekilde. Uğur Taki Tattoo'da yapıştırmanın tek adresi.
Seviyorsun abi yapıştırmayı.
Yapıştırmak benim için artık bir ayrıcalık oldu.
Nefes almak gibi bir şey değil mi?
Aynen ya. Yapıştırmadan duramıyorum. Video çekmesem bile böyle böyle tam yapıştırırken böyle video şey sanki varmış gibi yapıştırıyoruz diye bas bas bağırıyorum öyle. Millet video mu çekiyorsun diyor.
Esnaf gibi esnaf.
<laughs> İşte bu ya. Bak bak. Bir iki saat sonra da vida matlaşıyor. Gerçekmiş gibi duruyor. Baloncuklar içinde böyle ıslatıyorsunuz. Şöyle gezdiriyorsunuz. Onlara baskı uyguladığınız zaman yok oluyor baloncuklar. Baktınız ki yok olmuyor, toplu iğneye sokuyoruz. Toplu iğneyi alıp geliyorum. Yalnız deriye sokmayın ha toplu iğneyi. Yanlış anlıyorlar bazıları. <laughs> Zannediyorlar ki <laughs> deriye sokacak zannediyorlar. Deriye sokmuyoruz arkadaşlar. Toplu iğneyi dövmeye sokuyoruz. Dövmeye patlayınca tamam. Uğur Taki Tattoo ya. Çıkın çıkın gelin size de yapıştıralım.